Merhabalar. Merhaba. Niye gelmişler? Açıklar oradan. Basıncılar. Sadece kahvaltıya sadece kahvaltıya burası o da Arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Hayırlı sabahlar. Evet, uygulama otelimizi biliyorsunuz geçtiğimiz hafta açılışını yaptık. Sayın Bakanımızın katılımıyla ve onu da misafir ederek burada bir gece konaklatarak hanımefendiyle birlikte. Ee, tabii o gün basın mensuplu arkadaşlarımız vardı ama kalabalıkta çok ilgilenemedik işin doğrusu. Onun için dedik ki basın mensubu arkadaşlarımıza özel bir kahvaltı yapalım. Hem sohbet ederiz, hem otelimizi tanıtırız. Ee, hem de turizmle ilgili özellikle projelerimizden bir nebze olsun bahsederiz diye e, davet ettik. Sağ olun, siz de kabul ettiniz, geldiniz. Hep beraber e, kahvaltımızı ettik. Güzel bir manzara eşliğinde otelimiz manzara konusunda gerçekten eşsiz, Giresun'da bir benzeri yok. Ee, ama tabii neticede bir e, yeni kuruluştur. Ee, hizmet sektörü zahmetli iştir. Ee, insan eliyle yapıldığı için de e, müşteri memnuniyetini e, en yüksek seviyede sağlamak da zordur ama e, arkadaşlarımız iddialı, hevesli, okul idaresi, turizm, otelcilik meslek lisesi müdürümüzden en e, küçük elemanına, personeline kadar hepsi gerçekten bu işe e, gönüllerini koydular. E, uzun bir süredir bu hazırlıkları yaptılar. Hep beraber biz de takip ettik. Neticede e, böyle bir eser kazandık. E, hep konuşuyoruz, Giresun turizm anlamında potansiyeli çok yüksek ama e, potansiyeli değerlendirecek ya da bu potansiyeli gelen ziyaretçilerin e, kullanımına sunacak imkanımız yoktu. O en önemli e, yetersizliğimiz de hala sürüyor. Bu konaklama yerlerinin azlığı, e, işte bu da bir nebze olsun ona bir çözüm, o probleme yaklaşık yüz yirmi yataklı bir otelimiz oldu ki ciddi bir rakam. Normal oteller bile yüz elli iki yüze kadar ancak çıkabiliyor yataklar Giresun çapında otellerimiz. Dolayısıyla bu da küçük bir rakam değil katkıda bulunduğumuz yatak sayısı olarak. E, tabii asıl bizim e, büyük hedefimiz ya da hayalimiz Giresun'da bir beş yıldızlı otel olsun. E, Onun da mesafe aldık. E, Hem mevzuat yönünden bir takım yapılması gereken prosedürler vardı. Onları tamamladık. Hem de e, bir takım meclisin ikna edilmesi, onlara olayın ciddiyetini ve Giresun'a getirilerinin ne olabileceğini anlatma anlamında biraz vakit aldı. E, ama onlar da sağ olsunlar bizlere büyük destek verdiler. İnşallah o konuda da basınımızın da desteğini bekliyoruz. Gerçekten Giresun'un e, lig atlaması anlamında bir fark yaratıyor. Beş yıldızlı otellerin olmayışı bir şehirde artık eksiklik görülüyor. Değerlendirirken işte havaalanı var mı? Var. Ama oteli var mı? Beş yıldız yok. Yani orada bize bir eksi puan hemen yazılıyor. Onun için bu konuda da e, gayretlerimiz devam ediyor. Vazgeçmedik. E, tabii bu bizim kamu yatırımı olarak altından kalkabileceğimiz bir yatırım olmadığı için bir özel teşebbüs arayışındayız. İnşallah o da yakında çeşitli girişimlerimiz, e, duyurularımız oldu, görüşmeler oldu. Sayın Bakanımızın da yakından takip ettiği bir proje. E, o da gerçekleşirse gerçekten Giresun'a farklı bir renk katmış olacağız. Onun dışında işte adanın turizme katıl, kazandırılması projemiz var biliyorsunuz. O konuda çalışmalarımız devam ediyor. Hem DOKAP'ın bir güzel projesi var, hem de bizim tekne turlarını en azından bu birkaç sene e, destekleyerek, çünkü ekonomik olarak turlar hep burada e, ne diyelim kuruşu hesap ediyorlar e, ve buraya uğramıyorlar onlar eğer bir ekonomik katkı bek görmezlerse, ekonomik destek görmezlerse tur otobüsleri buraya uğramıyorlar. E, onun için hem adanın e, tanıtılması, e, hem kalenin daha kolay ulaşılması anlamında biz de onlara bir takım kolaylıklar sağladık. Bundan sonra da sağlayacağız. Zeytin Mahallesi bizim için çok önemli bir nokta. Turizm anlamında gerçekten Giresun'a renk katacak, Giresun'un çehresini değiştirecek bir proje. İşte Safranbolu evleri biliyorsunuz meşhur, Beypazarı evleri meşhur. İşte Ankara'da şimdi o, neydi o meydanın adı? Orada yeni düzenlemeler oldu. Altındağ Belediyesi'nin yaptığı güzel çalışmalarla biliyorsunuz o Tac, Taceddin Dergahı çevresi, Hacettepe tarafı Ankara'nın birden e, çehresi değişti. Ankara'nın tarihi olan, eski e, bir mahallesi olan bir şehir olduğunu o binalarla, o yenilen, yenileşmelerle, restorasyonlarla gördük. Eğer Giresun'da da onun benzerini yapabilirsek, aynı sokağı, aynı mahalleyi eğer zeytinlik evlerini yeniden e, diriltebilirsek gerçekten güzel bir turizm anlamında hem de şehrimizin e, görüntüsü anlamında, şehircilik anlamında da büyük bir katkı olacak. O konuda da DOKA'yla görüşmelerimiz devam ediyor. Proje sokak iyileştirmesi, binaların ön cephesinin güzelleştirilmesi şeklinde yaklaşık üç trilyonluk bir projeyle müracaat ettik. Kabul edilecek büyük ihtimal. E, o da gerçekten Giresun'un çehresini değiştirecek bir proje olacak. Diğer e, Yatırımlarımız devam ediyor. Turizm bölgesi olması anlamında yaylalarımıza teşvikler devam ediyor. Arap turistlerin ilgisi hem de yatırımcılar olarak da ilgisi devam ediyor. Onlarla da bu sene birkaç defa fuarlarla hem Cidde'de gittik katıldık hem burada Metex fuarı sizler de takip ettiniz. Ciddi bir ilgi var Giresun'a. İşte havaalanımızla birlikte bu ilginin daha da artacağını düşünüyoruz. Bu arada havaalanının yirmi iki Mayıs'ta açılacağını duydunuz herhalde. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımızın da katılımlarıyla e, inşallah Giresun'da e, turizm anlamında ümitliyiz. Basın mensubu arkadaşlarımızdan turizm konusunda zaten özel gayretleri var, destekleri var, e, teşvikleri var. Onun, onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ama bildiğiniz turizmci dostlarınızı da buraya davet edin. Gerçekten Giresun'da turizmden ekmek yiyebilirsiniz diye onları da davet ederseniz yeni yatırımcılara her zaman yerimiz var. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.